Evet sevgili seyircilerim, selamlar, sevgiler, saygılar. İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız her zaman duacıyız. Bugün ne yaptık? Şöyle gördüğünüz gibi levrek marin yaptık efendim. Restoranlarda baş meze olaraktan söylenen, ben de çok severim. Çok basit bir şekilde yaptık. Birazdan tarifiyle sizlerle baş başayız efendim. Tekrar sevgiler, saygılar efendim. Evet sevgili seyircilerim, sevgili dostlarım, selamlar herkese. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Sevgiler, saygılar. Restoranlarda bugün ne yapacağız? Sık söylediğim zaman şu an biliyorsunuz restoranlarımız bayağı bir pahalı. Aslında çok zor gibi görünüyor ama çok basit levrek marin yapacağız. Şöyle bir levreğimiz var. Ben hiç balığı ayıklatmam genelde. Çünkü balık ayıklamak benim için bir terapi haline geldi. Zaten her zaman da öyle. Şu şekilde bir levreğimiz var. Şöyle yani 300 gram arası. Bize zaten yeter. Ondan sonra malzemelerimiz: yarım çay bardağı sirkemiz, elma sirkesi, organik. Yarım çay bardağı limon, bir çay bardağı sıvı yağımız, defne yaprağımız var. 1,5 çay kaşığı kadar hardal, çay kaşığı diyorum, konuşamadım. 1,5 çorba kaşığı kadar hardal, 1 çorba kaşığı kadar mayonez, 1 çay kaşığı, 1,5 çay kaşığı da ne atacağız? Tuz atacağız hemen. Başka hiçbir şey yok. Bir de soğanımız var tabii ki. Soğan kırmızı olursa daha iyi olur. Evet, balığımıza şimdi ilk başta zaten şu bölümlerini istemiyoruz. Hemen yaka altından şu şekilde bir çizik. Diğer yaka altından diğer çiziğimiz. Böyle vurduk mu zaten kafası gidiyor. Ne kaldı? Hemen şöyle geliyorum efendim. Araya girdim mi? Girdik mi? Hemen zaten içini şu şekilde alıyoruz. Bakın kendiliğinden çıktı zaten. Evet, bunun biraz durumu varmış. İşte bunların hiçbirisini istemiyoruz. Zaten kılçıklarını da alacağız. Hepsini ayıklayacağız. Ben şimdi birazdan bunu yıkıyorum. Ondan sonraki aşamada görüşeceğiz efendim. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi balığımızı tamamen yıkadık, temizledik. Bu aşamada ne yapıyoruz? İstediğiniz türlü alabilirsiniz. Şuradan şöyle kılçığı hissederekten, bakın hissederekten elinizle tabii kesmeden şu şekilde şuradan bir filetosunu aldık. Gördüğünüz gibi koskoca levrekten ne çıkıyor. Birazdan derisini de alacağız. Şuradaki kılçıklarını da alacağız. Hiçbir şey kalmayacak neredeyse. Değerli bir balık. Evet, buna da buradan da girebilirim. Buradan da girebilirim istediği de fark etmez. Buradan girelim. Aynı şekilde kılçığı hissediyorsunuz.
Kılçığı hissede hissede, hissede hissede, fazla bastırmadan, tabi elinizde kesmeden bu şekilde, bu şekilde buradan diğer filotoyu çıkartıyoruz efendim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu parça çok artık işe yaramaz. Çorbalık falan derim ama şuralarından belki böyle şöyle alarak, bakın şöyle alarak zaten bunlar kılçıklı yerleri olduğu için fazla da ben zaten et bırakmamaya çalıştım. Bakıyorum şöyle. Evet bakın şöyle güzel bir parça çıktı kılçıksız. Yani ziyan etmeyin diye söylemek istedim. Şuradan da deneyelim şöyle bir. Çok fazla et bırakmadım ama çünkü değerli bir balık. Şöyle güzel bir parçamız daha çıktı. Daha artık bundan bir şey çıkmaz. Kedilerimize. Sarıya gidiyor genellikle. Evet, bu bölümde şurada kılçıkları vardır zaten. Şuradan hafiften giriyoruz efendim. Fazla böyle incitmeden, yormadan. Bakın şöyle. Bunu buradan elle de çekebiliriz. Şöyle üstünden üstünden de şöyle biraz böyle bastırarak. Bakın görüyor musunuz? Kılçığa gitti. Zaten şöyle çektiğimde de geliyor. <clears throat> Bir filotoyu göstereceğim. Diğerini zaten aynısını yapacağız. Şu bölümde kılçığı var. Şunu da istemiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, şu an tamamen kılçıksız hale geldi. Bir şurada var. Onu da filoto yaptığım zaman ona bakacağız. Şimdi filoto için şöyle bir derisini bir hissetmeniz lazım. Deriyi şöyle bir hissedip hissede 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 şöyle derisini kendinize çeke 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 bakın. Bakın deri geliyor. Şöyle çeke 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 çeke. Aynen böyle. Deriyi kendinize çekiyorsunuz. Bıçağı ileri itiyorsunuz. Bakar mısınız? Sadece olay budur.
Aynen böyle. Deriyi çekin kendinize doğru. Bakın deri kendinize doğru çekildiği anda tabi bıçak hareketi de burada önemli. Hissetmek de çok önemli tabii ki. Onu da size söyleyeyim. Bakın olduğu gibi derisi çıktı efendim. Burada kılçık olayına çok dikkat ediyoruz. Şöyle bakıyoruz. Şu bölümde şöyle minik kılçıklar oluyor. Bunda cımbız falan da kullanabilirsiniz ama hiç riske girmeyin. Yani şu kadar bir bölüm için hiç riske girmeyin diyorum. Şöyle şu kadar bir bölümü gitti. O da tabii ki bizim kızımıza gidiyor. Kedimize gidiyor. Şimdi bakıyorum. Hiçbir şekilde şu an kılçık yok. Var mı? Bakalım. Tamam bakalım. Yok. Tertemiz oldu. Tertemiz bir fileto oldu. Bakar mısınız? Tertemiz. Evet. Diğerini de aynı şekilde yapıp doğrama faslına geçeceğim efendim. Evet sevgili seyircilerim, ikisini de böyle aldık. Kesim şekliniz şu şekilde olabilir. İstediğiniz türlü kesebilirsiniz. Size kalmış. Bu gerçi balığın en tatlı yeri şu karın bölümüdür. Bilginiz olsun. En yağlı, en yağlı bölümüdür. Başka balıklarda da en tatsız balıklarda bile balığın en tatlı yeri yaka altı ve şu karın bölümüdür. Ben şöyle alıyorum. Şöyle jülyen. Kalınlığını siz bu şekil geldik. Şu karın bölgesine şu şekilde gelelim. Aynen şunu da öyle jülyen. Bir jülyen daha. Aynen zaten bu jülyen olmuş. Bu şekilde doğramaya devam ediyoruz efendim. Gördüğünüz gibi. Evet sevgili dostlarım. Bunun için püf noktası da soğandır. Kırmızı soğan olsa çok iyi olur. Bunun da bir püf noktası var. Siz bunu nasıl doğrarsanız tabii ki en güzeli bu şekilde doğramak. Salatalık doğramaktır. Bunların hepsi böyle ince ince gidecek. Bir şey yapacağım sonunda, o çok önemli tabii. Evet, burada biraz tuzumuzu alıyoruz. Tuzumuzu da şöyle tuzumuzu gezdirip soğanımızı böyle de öldürüyoruz.
Şöyle bir mutlaka bir ovalım. Mutlaka içindeki acı suyu çıksın. Bu acı suyun balığa da acılık vermesini istemiyorum. Daha sonra da çalkalayıp da, yani suyundan arındırıp da su altında çalkalayıp da malzememizin içerisine katacağız. Biz bu şekilde olmaya devam ediyoruz efendim. Evet sevgili seyircilerim, son aşamalarımıza gelmek üzereyiz artık. Soğanımızı mutlaka böyle bir çalkalıyorum. Ya ben bunu acı suyu çıksın diye yapıyorum. Siz de görün. Siz isterseniz normal bir şekilde doğrayıp da koyabilirsiniz. Ama bu şekilde yaparsınız. Normal soğanla da yapabilirsiniz. Ama kırmızı soğan olması tercih ediyorum. Bir de bunda tane karabiber kullanabilirsiniz. Karabiber bana dokunduğu için mideme ben karabiber kullanmıyorum efendim. Şu şekilde süzdük. Geldik içerisine. İlk malzememiz olarak soğanımızı attık. Evet. Ondan sonraki şu elimizi hafiften bir kurulayalım. Ondan sonraki durumumuz. Sırayla gidelim. Şöyle yapalım. Hardalımızı atalım efendim. Hardal zaten bunun püf noktası. En püf noktalarından bir tanesi hardal. Mayonez tercihe göre, ben seviyorum. Bu da tamamdır. Ondan sonra sırasıyla elma sirkemiz. Ondan sonra limon suyumuz. Bu elma sirkesiyle limon suyu zaten balığımızı olduğu gibi pişirecek. Şu an bile belki pişirmeye başladı. Zeytinyağımız efendim. Önemli olan aşamalar bunlar. Sonra çok fazla tuz. Yani şu şekilde bir çay kaşığı. Ondan sonra bir de buçuğu var diyeceğim şöyle. Buçuğu. Şimdi bunu zaten sirke, limon, tuz pişiriyor. Çok güzel bir şekilde şöyle bocalıyoruz. Bocalıyoruz efendim. Sulu olduğuna bakmayın. Zaten bize çok suyu lazım değil. Bu malzemeleri yarın siz görürsünüz. Zaten böyle içinden alacağız. Çok güzel bir şekilde bekleteceğiz. Şimdi bunu yok 4 saat bekletin yeterli. Yok 3 saat bekletin yeterli. Bir de nedir bu? Defne yapraklarımız. Şöyle gömüyoruz. Gömüyoruz.
Bir tane daha. Bir tane de şöyle. Hadi bir tane de böyle. Bir tane de böyle olsun. Gönlü kaçmasın. Şimdi bunu yok 4 saat bekletin, 3 saat bekletin. Efendim bu bir balıktır. Balık sonuçta bakteri üretir. Şimdi balıktan çok anlamayan insanlar, bazı videolarda da izliyorum. 2 saat beklese yeterli, 4 saat beklese yeterli, öyle bir şey yok efendim. En az bir 10 saat bekleyecek. Bir günde bekleseniz yeterli. Yani ne kadar 24 saat içerisinde ne kadar çok bekletirseniz, tüketirseniz taze taze en güzelidir. Zaten normal meyhanelerde, restoranlarda gelirler. Önce balık ustaları levrek marini yaparlar. Akşam mezelerine hazır olur. Yani 5.30, 6'da, 7'de gelirler. Akşam 7'de 12 saatte hazır olur. Yani böyle 3 saatte, 4 saatte beklemede olmaz. Bilginiz olsun. Benden size püf noktası. Bunu sonra ne yapıyoruz? Jelatinliyoruz efendim. Jelatinleyip dolabımıza kaldırıyoruz. Bu rahat bir 10 saat, yarına kadar bekleyecek zaten. Bu kadar basit. Bu açıklamaları size yapıyorum ki yanlış anlamayın. Her şeyin doğrusu olsun. Ben tariflerimde böyle iş olsun diye, şov olsun diye o şekilde hiçbir şekilde takılmıyorum. Tadını tabii ki çıkartacağız. Ama her şeyin gerçeğiyle. Şunu yaptık bitti. 3 saatte bu hazır. Hazır değil arkadaşlar. 3 saatte olmaz. Balık bakteri üretir. Yani bakteridir balık. Çiğ şeyler bakteridir. Daha sonradan midenizde helikobakter olarak geri döner. O yüzden bu arkadaşımız en az bir 10 saat, yani yarın sabaha kadar bekleyeceğiz. Bekleyecek. Sonra da bakacağız efendim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.